Türkiye'de nüfusun dağılışı. Sınırları belirli bir alanda, belirli bir zaman diliminde yaşayan insan sayısına nüfus denir. Ülkemizde nüfusun dağılışı büyük farklılıklar gösterir. Örneğin İstanbul'un nüfusu on milyonu aşarken Siirt'in nüfusu yüz bin civarındadır. Nüfus yoğunluğu ise belli bir alanda kilometre kareye düşen insan sayısı olarak ifade edilebilir. Nüfus yoğunluğu, o bölgede yaşayan insan sayısının yine o bölgenin yüz ölçümüne bölünmesiyle bulunur. Yani bir yerin nüfus yoğunluğunu hesaplamak için nüfus ve yüz ölçüm verilerine sahip olmalıyız. Örneğin, Yalova'nın yüz ölçümü sekiz yüz elli kilometre karedir. iki bin on üç yılındaki nüfusu ise iki yüz yirmi bin yüz yirmi ikidir. Buna göre nüfus yoğunluğu iki yüz elli dokuzdur. Bu rakam Yalova'da kilometre kareye düşen insan sayısı olarak ifade edilir. Konya'nın nüfusu ise iki bin on üç yılı verilerine göre iki milyon yetmiş dokuz bin iki yüz yirmi beştir. Bu verilere göre Konya'nın nüfus yoğunluğu elli birdir. Konya'nın nüfusu Yalova'nın nüfusundan çok daha fazla olmasına rağmen Yalova'nın nüfus yoğunluğu Konya'nın nüfus yoğunluğundan fazladır. Bunun sebebi ise Yalova'nın yüz ölçümünün çok daha küçük olmasıdır. iki bin on üç yılı verilerine göre Türkiye'nin nüfus yoğunluğu ise doksan sekiz kişidir. Nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu illerimiz ise şöyledir. Birinci sırada iki bin yedi yüz yirmi beş kişiyle İstanbul yer alır. dört yüz altmış dört kişiyle Kocaeli, üç yüz otuz sekiz kişiyle İzmir'dir. Bunları iki yüz yetmiş kişiyle Gaziantep, iki yüz altmış üç kişiyle Bursa izlemektedir. Nüfus yoğunluğunun en az olduğu illerimiz ise şöyledir. on bir kişiyle Tunceli, on dokuz kişiyle Erzincan, yirmi kişiyle Bayburt'tur. Bunları yirmi bir kişiyle Ardahan, yirmi ikişer kişiyle Gümüşhane ve Sivas izlemektedir. Ülkemizde nüfusun dağılışının bu kadar büyük farklılıklar göstermesinde değişik faktörler etkilidir. Bunları iki ana başlık altında toplayabiliriz. Doğal faktörler, beşeri ve ekonomik faktörler. Yer şekilleri, iklim koşulları, bitki örtüsü, toprağın verimliliği ve su kaynakları doğal faktörler arasında yer alır. Tarihi unsurlar, ulaşım, sanayileşme, tarım, turizm ve yeraltı kaynakları ise beşeri ve ekonomik faktörler arasında yer alır. Doğal faktörler. Yer şekilleri. Bir yerde engebeli arazi ve yükselti arttıkça ulaşım zorlaşır, tarım alanları daralır, iş olanakları ise kısıtlanır. Ülkemizde de engebeli araziler geniş yer tutar. Yıldız Dağları, Menteşe Yöresi, Taşeli Platosu ve Hakkari engebenin arttığı, buna bağlı olarak nüfusun azaldığı yerlerdir. Ülkemizdeki geniş düzlüklerse nüfuslanmanın fazla olduğu ve büyük şehirlerin kurulduğu yerlerdir. İklim koşulları. Ülkemizde sıcaklığın elverişli olduğu ve yağış miktarının arttığı kıyı bölgelerinde nüfuslanma da artmıştır. Sıcaklığın ve yağışın az olduğu iç bölgelerde ise nüfus daha azdır. Bitki örtüsü. Doğal bitki örtüsünün ve ormanların olduğu alanlar yerleşmeye ve tarıma uygun değildir. Buralarda nüfuslanma azdır. Toprak verimliliği.
Engebesiz ve verimli tarım arazilerinin olduğu delta ovalarında nüfuslanma fazladır. Bafra, Çarşamba, Bakırçay, Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes, Çukurova bu alanlara örnek gösterilebilir. Su kaynakları. Bir yerin nüfuslanmasında insanların ve tarımın temel ihtiyacı olan su belirleyici bir etkendir. Ülkemizde de akarsu boylarında nüfuslanma artmıştır. Beşeri ve ekonomik faktörler. Tarihi unsurlar. Anadolu birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Tarihte yoğun nüfusta olan bölgelerimiz günümüzde de büyük kentler olarak karşımıza çıkmaktadır. Konya, Sivas, Diyarbakır, İstanbul, İzmir, Edirne bunlara örnek gösterilebilir. Ulaşım. Ulaşım imkanı gelişmiş olan şehirler göç alır. Bu da farklı ekonomik uğraşların gelişmesine ve daha fazla göç almasına neden olur. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Gaziantep gibi illerin gelişmesinde ulaşımın katkısı büyüktür. Sanayileşme. Sanayi tesislerinin yoğun olduğu şehirler diğer illerden göç alır ve nüfusu artar. İstanbul, İzmir, İzmit, Adapazarı ve Bursa'da sanayi tesisleri sebebiyle nüfus yoğunlaşmıştır. Tarım. Tarım önemli bir ekonomik gelir kaynağıdır. Ülkemizde tarımın yapılabildiği verimli arazilerin olduğu yerlerde nüfus artmıştır. Çukurova, Rize, Amasya, Akhisar, Manisa örnek gösterilebilir. Yeraltı kaynakları. Petrol, kömür, bakır ve diğer önemli madenlerin çıkartıldığı bölgelerimizde iş imkanları arttığı için nüfuslanma görülür. Örneğin küçük bir yerleşim yeri olan Zonguldak, kömürün çıkartılmasıyla gelişmiş ve nüfusu artmıştır. Turizm. Doğal ve tarihi güzellikleriyle turist çeken yerlerde iş imkanlarının artmasıyla nüfus artışı da meydana gelir. Kuşadası, Marmaris, Bodrum, Fethiye, Antalya, Alanya turizm merkezleri arasında gösterilebilir.